Canım ben bugün bir annemlere uğrayacağım. Annem yeni işe başladı ya. Yanında olayım iyi gelir diye düşündüm. Oradan da okula geçeceğim.
Tamam, iyi düşünmüşsün. E, kalsın işte Cemre burada. Kadınlar var. Heves evde zaten oyalanırlar.
Cemre burada çok mutlu. Heves sürekli fotoğraf video atıyor sağ olsun.
<laughs> Bayılıyor canım Cemre. Bir de şeyi sordu bana. E, doğum günü ne zamandı diye sordu. Herhalde bir şeyler ayarlayacak.
Doğum günü geçti.
Geçti mi?
Hmm, geçti. Yani bu olaylarda nasıl doğum günü kutlayacaktık ki Giray? Ya biliyorsun işte. Ben de kendime yeni yeni geliyorum.
Ama birinci yaş günü kutlamak lazım. Yaparız bir şeyler.
Bu sene böyle olsun, yapacak bir şey yok.
Ya olmaz öyle şey. Yaparız bir şeyler. İşte çağırırız herkesi de arka bahçede.
Aman sen Fatih'i bilmiyor musun sanki, o gelmez. Ama çok istiyorsan eğer biz kendi aramızda bir şeyler yaparız.
Ya babası görmeyecek mi doğum gününde çocuğunu? Hem sonra Cemre büyüyünce fotoğraflara bakacak.
Ya Fatih bile Cemre'yi senin kadar düşünmüyordur. Çok iyisin.
Sen söyle yine de teklif et, ayıp olmasın.
Sana sahip olduğum için çok şanslıyım.
Asıl ben şanslıyım. Ama artık ben işe geç kalmayayım daha fazla. Malum biliyorsun kayınpederim teftiştedir sürekli. Gideyim de erkenden gözüne gireyim.
Tamam, selam söyle benden de. İyi hadi ben de çıkayım seninle.
Hadi beraber çık.
Gel.
Kıvılcım, ben bugün gene minik torunumu görmeye gitmek istiyorum, Alev'i.
Olur anneciğim, bırakayım ben seni ama ben kalamam. Malum bugün ilk iş günü, geç kalmayayım.
Biz ikimiz gideriz teyzeciğim.
Ben bakarım. Doğacığım, hoş geldin.
Hoş buldum Sevilay abla. Nasılsın? Bizimkiler nasıl?
İyiyim. Kıvılcım Hanım da iyi. Meri Sönmez ablayı hiç yalnız bırakmıyor.
Süper, sevindim.
Gel.
Günaydın.
Hoş geldin Doğacığım.
Canım hoş geldin, günaydın.
Hoş buldum.
Canım, Cemre nerede?
Hevesle evde.
Bu Heves bayağı ilgili birine benziyor.
Çok. Çok da pozitif biri. Yüzünü bir kere bile asık görmedim.
Aman iyi, bari buradan yüzümüz gülsün.
Güldü bile anneanneciğim. Hatta bugün şöyle bir gelişme oldu. Giray Cemre'nin doğum günü kutlayamadık diye üzüldü. Bir pasta keselim en azından, küçük bir kutlama yapalım. Onun da ilk doğum gününden fotoğrafı olsun falan dedi.
Aferin Giray'a ya. İyi çocuk bu Giray.
Çok.
Ne güzel düşünmüş.
Öyle. Yani bir netleşsin durum, ben size haber vereceğim.
Kızlar, benim yerime siz öpersiniz Cemre'yi. Ben gelmeyeyim.
Sen nasıl rahat edeceksin?
Hadi çıkalım o zaman anneciğim. Ben geç kalmayayım, bırakayım sizi.
İyi, yok ben minik Alev'ime bir şeyler ısmarlamıştım. Biraz önce aradılar, getiriyorlar. Gelsin çıkarız.
E anne ben buradayım zaten. Anneannemleri ben bırakırım. Sen ilk günden işe geç kalma. Hem ben de Alev'i görmüş olurum.
Olur vallahi Doğa. Çok da iyi olur, tamam.
Hatta ne diyorum biliyor musunuz? Siz bugün işten çıktıktan sonra Meri ile biraz kafa dağıtmaya çıkın. E benim bugün sadece bir dersim var. Sonrasında buraya gelirim. Hem anneannemle birlikte biraz anneanne torun vakit geçirmiş oluruz.
Aklınla bin yaşa Doğacığım. Meri de geldiğinden beri evden çıkmadı.
Ay yok yok canım. Ben öyle gezmek niyetinde değilim.
Olsun yavrum. Sen de anneciğini kaybettin. Bir de bizle uğraşıyorsun.
Evet aynen Meri. Tartışma yok. Akşam baş başa çok güzel bir yemek yiyoruz. Öyle otur otur evde olmaz.
Aynen öyle. Meri bak üçe karşı birsin şu an. Kabul etmek zorundasın.
Madem öyle halk gezmemizi istiyorsa gezeceğiz tabii.
Anlaştık o zaman. Akşam haberleşiriz.
Hadi tamam.
Tamam, konuşuruz akşam.
Hadi görüşürüz.
Hadi iyi işler yavrum.
Sağ ol anneciğim.
Kolay gelsin.